Merhaba sevgili öğrenciler, ben Mars Akademi'den Kıvılcım Hoca. Bu videomuzda sizlerle birlikte beşinci sınıf Işığın Yayılması ünitesinin ünite değerlendirme sorularını çözeceğiz. Bu sorular Milli Eğitim Bakanlığı ders kitabının iki yüz ikinci, iki yüz üçüncü sayfasında yer almaktadır. Sizlere tavsiyem önce bu soruları kitabımızdan çözelim, sonra video çözümlerini izleyelim. Evet, haydi bakalım başlayalım. Merhaba sevgili öğrenciler, ben Mars Akademi'den Kıvılcım Hoca. Bu videomuzda sizlerle birlikte kitabınızın iki yüz üçüncü sayfasında yer alan ünite değerlendirme sorularını çözeceğiz. Evet, uzaktan eğitim kapsamında ışığın yayılması ünitesi konuları bitti. Yeni üniteye geçildi. Geçmiş ünitemizin daha iyi pekiştirilebilmesi için ne yapmamız lazım? Bizim bunlarla ilgili soru çözmemiz lazım. Zaten kitabımızda çok güzel ünite değerlendirme soruları var. Şimdi bunları hep birlikte çözelim. Sizlere tavsiyem sevgili öğrenciler, bu soruları önce kendimiz çözelim. Sonra e, videomuzdan kontrol edelim. Haydi bakalım başlayalım. Aşağıda verilen kelimeleri kullanarak boşlukları uygun şekilde doldurunuz. Işık kaynağından çıkan, ışığın izlediği yolu gösteren çizgilere ışın denir. Değil mi sevgili öğrenciler? Işık kaynağından çıkan ışınların bir yüzeye çarptığında geldiği ortama geri dönmesine ışığın yansıması denir. Işığın yansıması. Evet, devam ediyoruz. Gözlük camı nokta nokta maddelere, tabii ışığı geçirdiği için saydam maddelere örnektir. Işığı kısmen geçiren maddelere ne denir? Yarı saydam. Tamamen geçirenlere saydam ve kısmen geçirilenlere yarı saydam denir. Gelen ışın, yansıyan ışın ve normal aynı düzlemdedir. Düzlemi daha önceki matematik derslerimizde görmüştük. Pürüzlü yüzeylerde nokta nokta yansıma, dağınık yansıma. Pürüzsüz yüzeylerde düzgün yansıma görülür. Düzgün yansımada gelme açısı ve yansıma açısı birbirine tabii ki eşittir. Işık ışınları nokta nokta cisimlerden geçemez. Opak cisimlerden geçemez. Zaten opak ışığı geçirmeyen demek. Bu cisimlere tahta örnek olarak verilebilir. Bir cismin gölgesinin boyu nedir? Işık kaynağı ile ışık kaynağı ve opak cisim. Opak cisim Arasındaki uzaklığa bağlıdır. Evet, boşluk doldurma sorularımız bitti. Sırada doğru yanlış sorularımız var. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Yanlış olduğunu düşündüğünüz ifadelerin altındaki boşluğa doğrusunu yazınız. Işık doğrusal yolla yayılmasaydı gölge oluşmazdı. Doğru, gölge doğrusal yolla yayıldığı için oluşuyor. Gölgenin şekli cismin şekline benzer. Doğru. Bir cismin gölgesi cisim ekrana yaklaştığında büyür. Bir cismin gölgesi cisim ekrana yaklaştığında büyür. Hayır, bu ifade yanlış sevgili öğrenciler. Hemen hatırlayın bakın. Şuradan şöyle şöyle ışık kaynağı. Ne yapıyorduk? Şuraya cismi koyuyorduk. Devam ediyorduk. Şuraya perde. Şurada da ne oluşuyordu? Gölge. Şu cisim. Perde. Ne diyor bakın? Bir cismin gölgesi <clears throat> cisim <clears throat> affedersiniz. Cisim ekrana yaklaştığında büyür. Cismi biz bu ekrana, perdeye yaklaştırdığımızda şurası, şu mesafe, şu mesafe azaldığında azaldığında küçülür sevgili öğrenciler, büyümez. Ama şu mesafe azalırsa gölge büyür. Evet, o zaman ne diyeceğiz? Bir cismin gölgesi cisim ekrana yaklaştığında büyümez, küçülür. Bulut, buğulu cam ve sis opak maddelerdir. Hayır, bunlar nedir? Bulut, buğulu cam ve sis yarı saydam maddelerdir. Kalınlığı arttırılan camın saydamlığı azalır. Yani bu doğru bir bilgi tabii ki, kalınlığı tamamen artarsa saydamlığı azalır. Fotoğraf makinesi, dürbün, televizyon gibi aletlerin yapısında saydam maddeler bulunur. Çünkü bunlar ışığı geçirmesi gerekiyor. Görüntü elde etmek gerekiyor. Doğru bir ifade. Işık bütün maddelerden geçer. Hayır. Işık bütün maddelerden geçemez. Ee, saydam ve yarı saydam maddelerden ne yapar? Geçer. Yani tabii ki sarı, yarı saydamdan az, saydamdan tamamen ama opak maddeden geçemez.
Evet, ünite değerlendirme sorularımız devam ediyor. Aşağıda verilen çoktan seçmeli soruları cevaplandırınız. Ne yaptık? Boşluk doldurmaları yaptık. Doğru yanlışları yaptık. Sıra neye geldi? Sıra çoktan seçmeli sorulara geldi. Evet. Bu tarz bir soruyu nasıl okuyoruz? bir, iki, üç deyip soru kökünü okuyoruz. bir, iki, üç. Işık ışınları ile yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Işık ışınları ile ilgili yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Işık ışınları bir yüzeye çarpıp geldiği ortama geri dönebilir. Evet, doğru. Işık ışınları her yöne yayılır. Doğru. Işık ışınları saydam cisimlerden geçemez. Hayır, ışık ışınları saydam cisimlerden tam aksine geçer. Bu ifade yanlış. Doğru olan hangisi? bir ve iki. C şıkkı. Evet, geldik ikinci sorumuza. Yukarıda verilen maddelerden kaç tanesi yarı saydam maddelere örnektir? Yarı saydam mukavva, opak. Soğan zarı yarı saydam çünkü kısmen geçirir ışığı. Kitabınızın kapağı opak. Röntgen filmi. Röntgen filmi de yarı saydam çünkü böyle biraz rengi koyu oluyor. Havlu opak. Saf su. Saf su saydam olur sevgili öğrenciler. Neyi soruyor bize? Kaç tanesi yarı saydamdır? bir, iki, bir, iki. İki tanesi yarı saydamdır. Sorumuzun cevabı D şıkkı. Geldik üç numaralı soruya. Şekildeki gibi düz aynaya gönderilen bir ışının ayna ile arasındaki açı elli beş derece olduğuna göre bu ışının yansıma açısı kaç derecedir? Yani şunu soruyor bizden. Şöyle. Bu ne? Gelme açısı. Yansıma açısı neresi? Burası. Yani şurayı soruyor. Zaten gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşit olduğu için sorumuzun cevabı D şıkkı.
Evet, dördüncü soru. Tolga elindeki feneri sandalyeye doğru tuttuğunda sandalyenin gölgesinin duvarda oluştuğunu fark ediyor. Duvarda sandalyenin daha küçük bir gölgesinin oluşturmak isteyen Tolga bir iki üç işlemlerinden hangilerini tek başına yaparsa amacına ulaşabilir? Hemen konuyu hatırlayalım. Evet, Tolga'nın elinde bir el feneri var. Bu bizim el fenerimiz. El feneri. Sonra ne var? Bir sandalye var. Ve duvar var. El feneri ışık kaynağı, sandalye cisim, bu cisim, bu ışık kaynağımız.
Duvar ise ne oluyor? Perdeye karşılık geliyor. Şimdi e, konumuzu hatırladığımızda ışık kaynağı cisme yaklaştırılırsa, yani şu mesafe şu yaklaşırsa, yaklaşırsa gölge büyür. Büyür. Eğer cisim perdeye yaklaşırsa, yani şurada bir yaklaşma olursa, bu yaklaşırsa gölge küçülür. Bunu bu şekilde aklımızda tutalım. Işık kaynağı ile cisim yaklaşırsa gölge büyür. Işık kaynağı, affedersiniz, cisim ile perde yaklaşırsa küçülür, gölge küçülür. Şimdi bu durumda bakalım. Bir, sandalyeyi duvara yaklaştırmak. Şimdi bakın, sandalyeyi duvara yaklaştırırsak bu ara yaklaşınca ne oluyordu görüntü? Küçülüyordu. Yazalım o zaman, küçülür. Devam edelim. El fenerini sandalyeden uzaklaştırmak. Şimdi burası yaklaşırsa büyüyordu. Uzaklaşırsa ne olacak? Küçülecek, küçülür. El fenerini sandalyeye yaklaştırmak. El feneri sandalyeye yaklaşırsa ne olur? El feneri sandalyeye yaklaşırsa görüntü büyür. Peki e, ne diyor? Tek başına yaparsa amacına ulaşabilir. Ne yapmak istiyordu? Küçük yapmak istiyordu. Evet, bu sorumuzun cevabı bir ve iki. bir, iki. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C şıkkı. Evet, beşinci soruya geldik. Tam gölge oluşumu ile ilgili bir, iki, üç ifadelerinden hangileri yanlıştır? Saydam cisimlerin tam gölgesi oluşur. Saydam adı üzerinde ışığı geçiren, ışığı geçiren bir cismin gölgesi oluşmaz. Işık doğrusal, bir dakika, saydam cisimlerin tam gölgesi oluşur. Bu ifade yanlış. Işık doğrusal yolla yayıldığı için cisimlerin gölgesi oluşabilir. Evet, gölgenin oluşmasının en önemli faktörlerinden birisi de ışığın doğrusal yolla yayılması. Bir cismin tam gölgesi cismin kendisiyle her zaman aynı boyuttadır. Böyle bir şey yok. Ee, gölge değişebiliyor. Cisimle aynı boyda olmuyor. Bu ifade de yanlış. Hangileri yanlış bakalım? bir ve üç. Bize yanlış olanları soruyor. bir ve üç. D şıkkı.
Evet, altıncı soruya geldik. Işık kaynağı ile aydınlatılan bir cismin gölgesi yukarıda görülmektedir. Işık kaynağı ve cisim aşağıdakilerden hangisindeki gibi yerleştirilirse cismin gölgesi daha büyük olur. Şimdi başlangıç konumu verilmiş. Başlangıç konumda ışık kaynağı M'de, cisim R'de. Buna göre hangi durumda daha büyük olur ona bakacağız. Hemen biz hatırlayalım. Ee, ışık kaynağı ile cisim arasındaki mesafe azalırsa, burası azalırsa gölge büyür. Tam tersine burada ekran ile cisim arasındaki mesafe azalırsa gölge küçülür. Bunu hatırlayalım. Şimdi buna göre bu bilgi doğrultusunda verilen şıklardan gidelim. Evet. A şıkkında ışık kaynağı P'de diyor. Işık kaynağı P'de. Ne yapacak? M'den P'ye gelecek. Yani burası, burası azalacak. Şu mesafe azalacak. Işık kaynağı ile cisim birbirine yaklaşacak. Cisim aynı yerinde R'de kalıyor. Bu durumda gölge büyür sevgili öğrenciler. Çünkü bakın bu değişmiyor, ekran değişmiyor ama şurası azalıyor. Burası azalırsa neydi? Gölge büyür. Şimdi bakalım ışık kaynağı L'ye geliyor. Işık kaynağı L'ye geliyor. Yani burası uzaklaşıyor. Şurası uzaklaşıyor. Yani burası büyürse, artarsa gölge küçülür. Cisim değişmiyor R'de. Küçülür. Işık kaynağı M'de. Işık kaynağı değişmiyor. Cisim S'ye gidiyor. Şu mesafe azalırsa ne yapıyordu? Küçülüyordu bakın. Bu mesafe azalırsa, e, R'den S'ye gidince şu mesafe azalıyor. O zaman yine küçülür. Işık kaynağı K'da. Işık kaynağı K'da burası büyüyor. Burası büyürse e, cisim de S'ye gidiyor. Yani hem burası e, azalıyor. Burası azalınca da küçülüyor. Burası e, artınca da küçülüyor. Hem şu mesafe artıyor hem şurası azalıyor. Her iki durumda da zaten küçülür. Bu durumda sorumuzun cevabı A şıkkı. yedi. Aşağıda verilen cisimlerden hangisindeki yansıma olayı diğerlerinden farklıdır? Burada yüzeyler var. Bakın halı pürüzlü, dağınık yansıma. Dağınık yansıma. Toprak pürüzlü, dağınık yansıma. Ayna pürüzsüz, pürüzsüz yüzey, düzgün yansıma. Düzgün. Kumaş pürüzlü, dağınık yansıma. Hangisi farklı bu durumda? C şıkkı. Evet, sekizinci soru. Yanan bir mumdan yayılan ışığın izlediği yol aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir? Burada bilmeniz gereken, sizin sizden bilmenizi istenilen bilgi ışığın her yöne ve doğrusal yolla yayıldığı. Işık her yöne ve doğrusal yolla yayılır. E bu durumda sorunun cevabı ne oluyor? A şıkkı. Şimdi burada eğri, burada da eğri. Burada da doğru ama her yöne değil. Bakın şu yöne yok. O zaman gitti gitti gitti. Sorunun cevabı A şıkkı. Geldik dokuzuncu soruya. A aynasına gönderilen ışın önce A aynasından daha sonra ise B aynasından şekildeki gibi yansımaktadır. Buna göre yansıyan ışın ile B aynası arasındaki açı kaç derecedir? Şurayı soruyor size. Şimdi bakın gelen ışın bu durumda şu yansıyan ışın oluyor.
Yani şu gelenin yansıyanı bu oluyor. Bu durumda burası altmış beş derece ise burası gelme açısı. Şurası ne oluyor? Yansıma açısı oluyor. Gelme açısıyla yansıma açısı eşit olduğu için şu açı kaç derece olur? altmış beş derece olur. Şurada bir üçgen oluştu. Dik üçgen. doksan derece, altmış beş derece. Ben şurayı buldum mu zaten? Ee, ne yaparım? Burası gelme açısı şu ışının. Burası gelme açısı, şu yansıma açısı. Şu ikisi birbirine eşit olacağı için şurayı bulmam yeterli. Ne yaparım? Bir üçgen var. İki açısı verilmiş, bir açısı e, bilinmiyor. altmış beş ile doksanı toplarım. yüz seksenden çıkartırsam şu açıyı bulurum. altmış beş, doksan daha beş, dokuz, altı, on beş. yüz seksenden de yüz elli beşi çıkartırım. ondan beş çıktı. beş kaldı. Ee, burada kaldı yedi. yediden beş çıktı. iki kaldı. birden bir çıktı. sıfır kaldı. Şu açı kaç dereceymiş? yirmi beş derece. E bu gelme açısı, bu da yansıma açısı olduğu için şu iki açı birbirine eşittir. yirmi beş derece. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Evet, Merve şekildeki gibi bir düzenek hazırlamıştır. Bu düzeneğin içine aynalar yerleştirerek delikten bakan gözün topun görmesini istemektedir. Merve kurduğu düzeneğin içine aynaları aşağıdakilerden hangisi gibi yerleştirirse amacına ulaşmış olur. Evet, şuradan bir göz bakıyor bakın. Göz ve buradaki topu görmesi isteniyor. Ne olacak o zaman sevgili öğrenciler? Şuraya bir ayna koyacak. Şuraya da bir ayna koyacak. Şimdi bakın ne olacak? Buradan gelecek ışık. Buradan yansıyacak. Tekrar buraya gelecek. Tekrar buradan yansıyıp göze gelecek. Yani bir şuraya şu şekilde koyması lazım. Bir de şu şekilde buraya koyması lazım. Zaten bu denizaltılarda kullanılan bir sistemdir sevgili öğrenciler. Bu durumda sorumuzun cevabı A şıkkı oluyor. Bakın bir buraya yerleştirmişler. Bir de buraya yerleştirmişler. on bir. Su, tuğla, tülperde. Yukarıdaki verilen maddelerin ışığı en az geçirenden ışığı en fazla geçirene doğru sıralaması. Şimdi ışığı en az geçirenden en fazla geçirene. En az geçiren tuğla, çünkü hiç geçirmez. Tuğla, sonra tül perde, sonra su. Su zaten çok derin değilse saydamdır. Işığı tamamen geçir. Tuğla, tül perde, su. Tuğla, tül perde, su. D şıkkı. Evet sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda ışığın yayılması ünitesiyle ilgili ünite değerlendirme sorularını e, çözdük.
Burada ünite değerlendirme sorularında çok e, güzel sorular e, vardı. Faydalı olduğuna e, inanıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videolarımızın devamı için e, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.